Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile LGS Matematik Yolculuğuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde veri analizi konusunun kazanım istasyonu, hipotez istasyonu ve LGS şehrindeki soruların video çözümlerini yapacağız. Bu video çözümlerine ve cevap anahtarına ulaşmak için çalışmalarımızın en arka sayfasında yer alan karekod uygulamasını kullanabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Yukarıdaki grafikte bir mağazada 4 ayda satılan A, B ve C model telefonların sayıları verilmiştir. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ocak ayında satılan A model telefon sayısı Nisan ayında satılan C model telefon sayısına eşittir. Ocak ayında satılan A model telefon sayısı arkadaşlar 10'dur. Nisan ayında satılan C model telefon sayısı 12'dir. Bunlar birbirine eşit değildir. B seçeneğine bakalım. Şubat ayında satılan B model telefon sayısı Mart ayında satılan B model telefon sayısından fazladır. Şubat ayında satılan B model telefon sayısı 12'dir. Mart ayında satılan B model telefon sayısı 16'dır. Gördüğünüz gibi fazla değildir. Bu da yanlış. Ocak ayında satılan toplam telefon sayısı Şubat ayında satılan toplam telefon sayısına eşittir. Ocak ayında 10 tane A model, 14 tane B model ve 12 tane C model satılmıştır. Yani toplamda 36 telefon satılmış. Şubat ayında ise 16 tane A model, 12 tane B model ve 8 tane C model satılmıştır. Burada da toplamda 36 satılmış. Demek ki C seçeneğimiz doğrudur. Doğru cevap C seçeneği. İkinci soru, aylık ortalama kaç adet B model telefon satılmıştır? Ocak ayında satılan B model telefon sayısı 14, Şubat ayında satılan 12, Mart ayında satılan 16, Nisan ayında satılan 6. Bunların toplamını 4 aya olduğu için 4'e bölüyoruz. Toplamları 48 bölü 4'ten 12 olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 4 ayda en fazla A model telefon satılmıştır. A modele bakalım arkadaşlar. Ocak ayında 10 tane, Şubat ayında 16 tane, Mart ayında 14 tane, Nisan ayında da yine 14 tane satılmış. Toplamda 54 tane satılmıştır. B model telefonu zaten yukarıda hesaplamıştık, 48 tane. C modeli hesaplayalım. C model Ocak ayında 12 tane, Şubat ayında 8 tane, Mart ayında 10 tane, Ve Nisan ayında da 12 tane. Toplamda 42 tane satılmıştır. 4 ayda en fazla A model satılmış. Doğru. 4 ayda en az C model satılmış. Doğru. 4 ayda satılan toplam A ve C model telefonlarının sayısı. Bunları toplayacak olursak 54, 42 daha 96 yapıyor. Satılan B model telefonların sayısının 2 katıdır. Evet, bu da doğru. 4 ayda toplam 156 telefon satılmış. A ve C'yi bulmuştuk 96. Buna bir de B'yi ekleyelim. 144 tane satılmıştır. Bu seçeneğimiz yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki grafikte bir ilimizdeki 5 günlük sıcaklık değerleri gösterilmiştir. Dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? En soğuk gün çarşambadır. Sıcaklık değeri en düşük çarşamba olduğuna göre en soğuk gün çarşamba. Bu doğru. Pazartesi ile salı günü arasındaki sıcaklık farkı 2 derecedir. Perşembe ile cuma günü arasındaki sıcaklık farkı 1 derecedir. Eşittir. Bu yanlış. Doğru cevabımız B seçeneği. Beşinci soru 5 günlük sıcaklık ortalaması kaç santigrat derecedir? Pazartesi günü 18, salı günü 20, çarşamba günü 15, perşembe günü 23 ve cuma günü 24. Bu değeri 5'e böleceğiz. Buradan da 100 bölü 5'ten 20 sonucuna ulaşmış olacağız. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki daire grafiğinde 18 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin seçtikleri dersler verilmiştir. Buna göre halk oyunları dersini kaç öğrenci seçmiştir? Şimdi 80 derece burada, 120 derece burada, toplamda 200 derece var. 360'tan çıkartırsak halk oyunlarına 160 derece kalıyor. 360 derecesi 18 kişi ise 160 derecesi kaç kişidir diye inceliyoruz. Burada sadeleştirme yapmanızı tavsiye ediyorum. Yan yana veya alt alta. Bakın burada sıfırlar gidebilir. 36, 18. Buradan buraya giderken 2'ye böldüğüne göre o zaman buradan buraya giderken de 2'ye bölecek. 16'yı 2'ye böldüğümüzde x değerimiz 8 olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki bir yarışmada sorulan sorulara uygulanan puanlama tablosu verilmiştir. Bu yarışmaya katılan Ahmet 24 soruyu doğru cevap vermiştir. Aşağıdaki daire grafiğinde Ahmet'in doğru cevapladığı soruların branşlara göre dağılımı verilmiş. Buna göre Ahmet bu yarışmada toplam kaç puan almıştır? Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. 360 derecemiz 24 tane. Genel kültür 120 dereceydi. Kaç taneye denk gelir bulalım. 360, 120. Buradan buraya giderken 3'e böldüğümüze göre o zaman buradan buraya giderken de 3'e böleceğiz. 24'ü 3'e bölersek 8. Demek ki genel kültürden 8 soruyu doğru cevaplamıştır.
360 derece 24 kişi ise bu sefer genel yeteneği hesaplayalım. 90 derece kaç kişidir? Buradan buraya giderken 4'e böldüyse o zaman buradan buraya giderken de 4'e bölecek. 24'ü 4'e bölersek genel yetenek kısmında da 6 soru doğru cevaplamış. Burası toplamda bizim için 14 soru oldu. Toplam 24 soru varsa o zaman 10 soru da mantık doğru cevaplamıştır. Puanlarımızı hesaplayalım. Çarptığımızda buradan 80 puan. Çarptık burada 72 puan. Çarptık burada da 150 puan. Toplamda da 302 puan almıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki tabloda 2016, 2017 ve 2018 yıllarında bir üniversitenin çeşitli bölümlerini kazanan öğrenci sayılarını göstermektedir. 8. soru, Fen Bilimleri bölümünü 2017 yılında kazanan öğrenci sayısı 2016 yılında kazanan öğrenci sayısına göre yüzde kaç azalmıştır? Şimdi bakalım, %100'ü 2016'da Fen Bilimlerinde 40 kişi var. 40 ise yüzde kaçı azalmayı sorduğuna göre 40 30 olmuş, azalma 10. Onu yüzde kaça denk gelecektir? Buradan buraya giderken 4'e böldüyse o zaman buradan buraya giderken de 4'e bölecek. 100'ü 4'e böldüğümüzde x değerimizi 25 olarak buluyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği. 9. soru, verilen bölümleri kazanan toplam öğrenci sayıları bir daire grafiği ile gösterildiğinde matematik bölümünü kazanan öğrencilere ait daire diliminin merkez açısı kaç derecedir? Şimdi matematikte kaç kişi kazanmış onu bulalım arkadaşlar. Matematikte 90 kişi. Türkçe'de topladığımızda 120 kişi. Feni topladığımızda 100 kişi. Sosyal bilgileri topladığımızda da 50 kişi. Toplam kazanan öğrenci sayısı ise 360 kişi. Buradan da 360 derece 360 kişi ise o zaman 90 kişi kaç dereceye denk gelecektir? Burada zaten açımızla kişi sayısı eşit olduğuna göre merkez açı 90 derece olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. 10. soru, verilen bölümleri kazanan toplam öğrenci sayılarını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar burada baktığımızda en fazla Türkçe, sonra fen, sonra matematik, sonra da sosyal bilgiler gelmektedir. Bu koşulu sağlayan seçeneğimiz de C seçeneği. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıdaki çizgi grafiğinde bir iş yerinin Mart, Nisan ve Mayıs aylarında tükettiği su miktarı ve tabloda ise su ücret tarifesi verilmiştir. Buna göre bu iş yerinin tükettiği su için ödeyeceği toplam ücret kaç liradır? Şimdi Mart ayında 12 metreküp tüketmiş. 15 metreküpe kadar buysa o zaman 12 bu aralıktadır. Yani buraya 12'yi yazacağız. Nisan ayında 34 tüketmiş. 31 metreküp ve fazlası, yani 34 de burada olmalıdır.
Mayıs ayında ise 28 tüketmiş. 15 ile 30 arası da burası. Demek ki burada da 28'i kullanacağız. 1 metreküp fiyatı buysa o zaman bu değerleri çarparak ne kadar ödeme yaptığını bulacağız. 4 tam %25'i 12 ile çarparsak 51 TL burada ödeme yapacak. 4 tam %75'i 28 ile çarptığımızda 133 TL burada ödeme yapacak. 7 tam onda 5'i 34 ile çarptığımızda 255 TL'de burada ödeme yapacak. Toplamda 439 TL ödeme yapılacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir sinemada gösterimde olan 5 filmin reklam süreleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. A, B ve C filmlerin reklamlarda dahil olmak üzere her birinin toplam süresi 120 dakikadır. D ve E filmlerinin reklamlarda dahil olmak üzere her birinin toplam süresi 150 dakikadır. A filmindeki reklam süresi toplam film süresinin %15'ine eşittir. Hemen hesaplayalım arkadaşlar. A filmi 120 dakikaydı. Bu %100'ü ise o zaman reklam süresi 18 yüzde kaça denk gelecektir diye hesaplıyoruz. Sadeleştirme kullanabiliriz arkadaşlar burada. Birer sıfırları silelim. 6'ya böldüm 2, 6'ya böldüm 3. Buradan çapraz çarpım yaparsak 2x 30 ise x değerimiz de 15 olacaktır. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Reklamlar hariç bir filmin ortalama süresi 114 dakikadır. Şimdi arkadaşlar toplam kaç dakika sürecek onları bulalım. Burası 120 idi her bir film. O zaman 360 dakika buradan gelecek. Burası 150 idi. O zaman 300 dakika buradan gelecek. Filmlerin toplam süresi reklamlarda dahil 660 dakika. Toplam reklam sürelerini hesaplayalım. 18, 12 daha 30. 30 da buradan gelecek 60. 90 dakika reklam. O zaman 660'tan 90'ı çıkarttığımızda filmlerin reklam hariç süresi 570 dakikadır. Bu değerimizi de 5 filme böldüğümüzde 114 dakika çıkmış olacaktır. Bu seçeneğimiz de doğrudur. Reklamlar hariç D filminin süresi C filminin süresinden 48 dakika fazladır. Şimdi reklamlar hariç D filmi 6 dakika reklamı varsa o zaman 150 dakikaydı, 144 dakika sürecektir reklamlar hariç. C filmi 120 dakika, 24 dakikası reklamsa o zaman bu da 96 dakikadır. 144'ten 96'yı çıkartırsak 48 dakika fazla olduğunu görebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki daire grafiğinde bir galeride yaz sezonunda satılan aynı model arabaların renklere göre dağılımı verilmiştir. Galeride yaz sezonunda sarı, mavi ve kırmızı renk arabalardan toplam 24 adet satılmıştır. Buna göre galeride yaz sezonunda satılan arabaların sayılarını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisi? O zaman yine yapalım arkadaşlar. 360 derece bizim için 24 tane ise o zaman sarıları inceleyelim. 90 derece kaçtır? Buradan buraya giderken 4'e bölmüş. O zaman buradan buraya giderken de 4'e bölersek sarılar 6 tane olacaktır. 90, 150 daha 240. O zaman mavilere 120 derece kalıyor. Mavileri bulalım. 360 derece bizim için 24 ise 120 derecesi kaçtır? Buradan buraya giderken 3'e böldüyse buradan buraya giderken de 3'e bölecek. O zaman x değerimiz 8 çıkacak. Yani mavilerden 8 tane satmıştır. 6, 8 daha 14. Toplam 24 araba satılmışsa 10 tanesi de kırmızıdır. Kırmızılar 10, maviler 8, sarılar 6. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki tabloda Hasan'ın yaptığı harcamaların tutarı verilmiştir. Buna göre Hasan'ın yaptığı harcamaları gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Hasan'ın yaptığı toplam tutarı bulalım arkadaşlar öncelikle. 2700 TL'dir. 2700 TL 360 dereceye denk geliyor. Şimdi kolay hesaplanabilenlere bakalım. Mesela kira kolay hesaplanabilir. 900 TL kaça denk gelecektir? Yine sadeleştirme yapabilirsiniz. Bakın iki sıfırları sildim. Alt alta veya yan yana sadeleştirmeler yapabiliriz. 27'yi 3'e bölersek 9 olur. O zaman burada 360 dereceyi 3'e böldüğümüzde kira bizim için 120 derece olacaktır. O zaman C ve D seçenekleri burada gidiyor. B seçeneğindeki kiranın derecesini bulalım. 110, 140, 80 daha 220 derece yapıyor. 360'tan çıkarttığımızda 140 derece kalıyor. Kirayı biz 120 derece bulmuştuk. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir bebeğin 4 aylık boy değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre bebeğin boyu en fazla 3. ve 4. aylar arasında uzamıştır. Bebeğin boyu en az 1. ve 2. aylar arasında uzamıştır. Bebek ayda ortalama 3 cm uzamıştır. İfadelerinden hangileri doğrudur? En fazla bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk ay ne kadar uzamıştır? 4 santim. İkinci ay 2 santim uzamıştır. Üçüncü ay yani 2 ile 3 arasında 4 santim uzamış. 3 ile 4 arasında ise 6 santimetre uzamış. En fazla 3. ve 4. aylar arasında uzamıştır. Bu doğru. En az 1. ve 2. aylar arasında uzamış. Evet, bu da doğru. Ortalamasına bakalım.
10, 16 bölü 4'ten ayda ortalama 4 santimetre uzamış ama burada 3 santimetre verilmiş. Bu yanlıştır. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki sütun grafiğinde Kızılay Merkezi'ne bir hafta boyunca kan bağışı yapan kişi sayıları verilmiş. Kızılay Merkezi'ne cumartesi günü kan bağışı yapan kişi sayısı, çarşamba günü kan bağışı yapan kişi sayısının %40'ına eşit. Kızılay Merkezi'ne pazar günü kan bağışı yapan kişi sayısı, perşembe günü kan bağışı yapan kişi sayısının %25'ine eşit. Buna göre Kızılay Merkezi'nde bir hafta boyunca günde ortalama kaç kişi kan bağışı yapmıştır? Şimdi cumartesi ve pazarı bulalım. Cumartesi çarşambanın %40'ı. O zaman hemen 50 çarpı %40 dersek buradan cumartesiyi bulmuş olduk. 20 kişidir. Pazarı da bulalım. Pazarda perşembe gününün %25'i. Perşembe günü 40'tı. %25'ini alacak olursak buradan birer sıfırlar gitsin. 100 bölü 10'dan 10 olacaktır. Demek ki pazar günü de 10. Toplamda kaç kişi var? Pazartesi 40. Salı 20, 60 yaptı. Çarşamba 50, 110. Burada 40 var, 150. Burada 30 var, 180. 20 burada, 200. Toplamda 210 tane bağış yapılmıştır. Günde ortalama, bunu da 7'ye bölersek günde ortalama 30 kişi bağış yapmış. Doğru cevabımız C seçeneği. Bir fabrikada bir hafta boyunca toplam 2700 adet ampul üretilmiştir. Aşağıdaki daire grafiğinde bu ampullerin modellere göre dağılımı, sütun grafiğinde ise modellerine göre bu ampullerin yüzde kaçının bozuk çıktığı gösterilmiş. Fabrikada bir haftada üretilen B model ampullerin 45 tanesi bozuktur. Bozuk A model ampul sayısı bozuk C model ampul sayısına eşittir. Şimdi arkadaşlar bulalım. 360 derecemiz kaça denk gelmekte? 2700'e. O zaman C'yi bir bulalım. 50 dereceye kaça denk gelecektir? Sadeleştirmeler yapalım burada. Mesela 90'a böldüm 4. 90'a böldüm 30. Biraz daha sadeleştirme yapayım. 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 15. Çapraz çarpıma gideceksek 2x 750 ise x değerimiz 375 olacaktır. Yani C modellerinden 375 tane üretilmiştir. Bunların bozuk ampul sayısı A modelin bozuk ampul sayısına eşit. 375'in %20'sini bulalım.
Sıfırlar gitsin. 2 ile sadeleştirdim 1, 2 ile sadeleştirdim 5. 375'i 5'e böldüğümüzde 75 olacaktır. Yani 75 tane C model bozuk. Aynı miktarda o zaman A model bozuktur. A modellerin yani %10'u eğer 75 ise %100'ü kaçtır? Bunu bulalım. 10 katına çıkartmış. O zaman burada da 10 katına çıkartacağız. Demek ki A modellerinden 750 tane vardır. A modeli 750 tane. Ve fark ettiyseniz C'nin 2 katı, yani burası 100 derecedir. B model ampullerin 45 tanesi bozuk. O zaman burada da B'yi inceleyelim. %5'i 45 ise %100'ü kaçtır diye inceliyorum. Buradan da 20 katına çıkarttı. 20 katına çıkartırsak B modellerinde toplam 900 tane ampul vardır. Burada da 900 ampul. Şimdi A, C ve B'yi biliyorum. O zaman toplayalım bunları. 375, 900 ve 750. Bunları topladığımızda 2025 tane ampul burada var. Ve toplamda 2700 ise bunu çıkartalım. D'lerin sayısını bulalım. 675 tane D model var. Bunların %16'sı bozukmuş. O zaman hemen 675'in %16'sını buluyorum. 4 ile sadeleştirdim 4. 4 ile sadeleştirdim 25. Buradan da 675 ile 4'ü çarptığımda 2700 bölü 25'ten 108 sonucuna ulaşıyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği. Hipotez Ortaokulu'nda ilgi ve yeteneklerine göre tüm öğrenciler bir sosyal kulüp tercih etmiştir. Tayfur öğretmen tercih edilen 3 sosyal kulüpteki öğrencilerini sütun grafiği ile, Mehtap öğretmeni ise sosyal kulüpleri tercih eden öğrencilerin dağılımını daire grafiği ile göstermiştir. Buna göre Hipotez Ortaokulu'nda en az kaç öğrenci vardır? Şimdi arkadaşlar burada bakalım, kütüphanecilik kolu var, izcilik kulübü var ve satranç kulübü var. Bunlar da diğer kulüpler. En az öğrenci istiyorsam ben o zaman bu diğer kulüpler kimler olmalıdır? Şuradaki kulüpler olmalıdır. Bunlar dışında bir kulüp kabul etmiyoruz. Çünkü en az olmasını istiyoruz. Burada toplam kaça eşittir onu hesaplayalım. Buradaki toplam kişi sayısı 225'tir. Şimdi buradaki dereceyi hesaplayalım. 90 bu 120 yapıyor. O zaman diğer kulüplere 150 derece kalıyor. Hemen hesaplıyoruz. 150 derece eğer 225 kişi ise 360 derece kaç kişidir? Yine burada da sıfırları bir sadeleştirelim. 15 ile 225'i sadeleştiriyorum. Burada 15, burada 1 kalıyor. X değerimiz ne oluyor arkadaşlar? 15 ile 36'nın çarpımına. Buradan da 540 sonucuna ulaşmış oluyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği.
Aşağıda bir toplu taşıma aracının gün içindeki 4 farklı seferindeki araçtaki cihaza okutulan tam ve öğrenci kartlarının sayısı verilmiştir. Toplu taşıma aracındaki cihaza tam kart okutulduğunda 4 TL, öğrenci kartı okutulduğunda 2,5 TL ücret kesilmektedir. Buna göre 4 sefer için toplu taşıma aracına binen yolcuların ödediği toplam ücretin seferlere göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Birinci sefere baktığımızda tam 25 kişi binmiş. Her biri 4 TL ise o zaman 25'te 4'ü çarparım. Burası 100 TL. Öğrenci 20 kişi binmiş. 2,5 ise 2,5 ile 20'ye çarptığımızda burada 50 TL. Yani birinci seferde 150 TL vardır. İkinci sefere bakalım. Tam 30 kişi. 4 ile çarptığımızda 120 TL burada ödeme var. 24 tane öğrenci var. 2,5 ile çarptığımızda 60 TL buradan gelecek. Yani ikinci seferde toplamda 180 TL vardır. Üçüncü sefere bakalım. 10 tam kişi var. 4 ile çarptığımızda 40 TL buradan. 44 kişi öğrenci. O zaman 2,5'u 44 ile çarptığımda 110 TL buradan gelecektir. Yani üçüncü seferde de 150 TL var. Ve son olarak 35 kişi binmiş. Her biri 4 TL ise 140 TL buradan gelecek. 40 kişi öğrenci binmiş. 2,5 ile çarptığımızda 100 TL buradan gelecek. Yani burada da toplamda 240 TL olacak. Öncelikle şık elemeye gidelim. Bakın burada birinci sefer ve üçüncü sefer eşit. O zaman bir inceleme yapalım. Birinci ve üçüncü seferler tüm şıklarda eşit. Toplam ne kadar ücret alınmıştır onu bulalım. 150, 150, 180 ve 240. Bunları topluyoruz. 720 TL. Bu bizim için kaça denk gelecektir? 720 TL eğer 360 derece ise kimi bulalım? Mesela birinci seferi bulalım. Birinci sefer 150 TL kaça denk gelecektir? Fark ettiyseniz bakın burada 720'yi 2'ye bölersem 360'ı elde ederim. O zaman burada da 150'yi 2'ye bölüp 75 dereceyi elde ederim. Demek ki birinci ve üçüncü sefer 75 derece olmalı. Yani A ve C seçenekleri eleniyor. Ve burada şunu da fark ettiyseniz ücretin yarısı bize dereceyi veriyor. O zaman ücretin yarısı 180'in yarısı bize dereceyi verecek. Burada 90 derece ikinci sefer. Burada da yarısı 120 derece dördüncü sefer olacaktır. 90 derece, evet, ikinci sefer burada var. Doğru cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki daire grafiğinde 2018 yılında hipotez dil kursuna kayıtlı 540 öğrencinin cinsiyetine göre dağılımı verilmiş. Dil kursuna 2019 ve 2020 yıllarında kursa yeni kayıt olan ve kurstan ayrılan kız ve erkek öğrencilerin sayısı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre 2018 ve 2019 yıllarında bu kursta kayıtlı olan erkek ve kız öğrenci sayılarını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar hemen bir oranlama yapalım. 540 kişi 360 derece ise 140 derece kaçtır? Burada ne yapalım? Birer sıfırlar gitsin. 18'e bölelim 2, 18'e bölelim 3. Buradan da 2x eğer 420 ise x'imiz de 210 kişi olacaktır. Erkek öğrenciler 210 kişi ise 540'tan çıkartırım. Kız öğrenciler de 330 kişidir. Şimdi incelememizi yapalım. 2019'da yeni katılan erkek 70, ayrılan 30, yani 40 kişi artacak. O zaman 40 kişi arttığında 250'ye gelmeli erkek sayısı. O zaman C ve D seçenekleri eleniyor. Kızlara bakalım. 95 kişi yeni kayıt oldu. 25 kişi ayrılırsa burada da 70 kişi artış olacak. 330'a 70 kişi eklersek 400 kişi olmalıdır. Evet, 400, 400. Diğerine bakalım. Yeni katılan erkek 65, ayrılan erkek 65. Yani burada erkek sayısında bir değişim olmayacak. O zaman erkekler 250 kişiydi. 250 kişi olarak kalmaya devam edecek. Evet, kalmaya devam etmiş. Kızlara bakalım. Kızlar 80 kişi yeni kayıt oldu. 30 kişi ayrıldı. Yani bir 50 kişi artacak. Kızların son durumda ne olacak? 400'dü, 450'ye çıkmalı. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, bu video çözümlerimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için Facebook, Instagram ve YouTube adreslerimizi takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.